Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da nasıl hiç durmadan dönme aleti yapılır onu göstereceğim. Creative. İşte arkadaşlar bu icadımız. Ben size yapılmasını da göstereyim. Herhangi bir blok alın. Şöyle 5 şöyle. Arkadaşlar bir blok daha uzatıyoruz. Şöyle 4 katlı olsun. Onlarla birlikte 4 katlı olsun arkadaşlar. Ve yandakinin neresini yapacağım işte ya. Yapımı zaten basit. Yapmasam da siz kendiniz bakarak yapabilirsiniz. Şöyle bir yapalım. Şimdi şuraya bir merdiven koymanız şart arkadaşlar. Şuraya merdiven koyacaksınız. Herhangi bir merdiven koyun. Merdivenin şurasına ise bir tabela koyun arkadaşlar. Tabela şurada olması lazım da. Tabela koyun. Şöyle. Ve su kovası alın elinize. Pardon yanlışlık yaptım. Nasıl gireceksiniz yani onu unuttum. Su kovası alın. Su kovası. Şuradan su kovasını atın. Ve daha sonra suyun içine atlayın. İşte böyle dönüp dönüp duruyorsunuz. Ben bunu Survivor'ımda da yaptım. Gayet güzel. İçine köpeklerimi atıyorum, <laughs> döndürüyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. İyi günler.